Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda da Zonguldak doğasını şöyle size göstermek istiyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu güzel havada şöyle karlarımız var. Böyle biraz deniz manzarası, orman manzarasıyla beraber bu ortamda sucuk ekmek yapacağız arkadaşlar. Peki sucuk ekmeği nasıl yapacağız? Odunla vesaireyle uğraşmayacağız. Bu işi çok daha pratik bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Tabii ki sessiz enerji modellerimizle, elektrikli ızgarayla mangal keyfimizi yapacağız. Üç tane keçimiz de var. Gezmeye gidiyorlar. Çok güzel. Hemen biz kurulum işlemlerini yapalım. Sonra tekrar video çekeceğiz. Elektrikli ızgaramızı hemen açalım. Ve kurulumu yaptıktan sonra sessiz hibrit jeneratörlerimizi aktif hale getirerek elektrikli ızgaramızda mangal keyfini güzel doğa ortamında yapalım. Arkadaşlar, tertemiz bir havamız var ve ne ateş yakma derdimiz var, ne köz derdimiz var. Şimdi birincisi kettle'ımız hazır. Bununla hemen kahvemizi yapacağız. Izgaramız hazırladık. Şimdi iki bin wattla çalışan ızgaramızda sucuklarımızı koyacağız. E bunun yanında buradan bilgisayardan da gene bir müzik açacağız arkadaşlar. Bunların hepsini sessiz hibrit jeneratörümüz ile yapmış olacağız. Motorsuz çalışan hibrit jeneratörlerimizin imalatını A'dan Z'ye e, firma olarak biz yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla gönderisini yapıyoruz. Bu modelimiz arkadaşlar üç kilowatt güçte olup içerisinde beş kilowatt elektrik depoluyor. Şimdi buradaki sistemimizi tamamen çalıştıracak ve biz burada ne duman, ne ateş, ne köz, hiçbir şeyle uğraşmadan, kimseye, doğaya zarar vermeden mangal keyfimizi yaparak doğanın tadını çıkartacağız arkadaşlar. Aşağısı deniz. Burası Zonguldak Kozlu ilçesi. Kozlu Çamlık bölgesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda denizimiz, orman manzaramız ve en önemlisi de temiz havamız ve taçlandırma işi de şimdi mangalla yapmış olacağız. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Ormanımız, güneş üst taraftan vuruyor. Gerçekten güzel bir hava var. Bunu fırsata çevirmek için biz de hemen programımızı yaptık ve gördüğünüz gibi nevalemizi aldık ve işin tadını çıkartacağız. Şimdi hemen sistemimizi çalıştıralım. Arkadaşlar üçlü kabloyla bütün bağlantıları yaptık. Her şey birbirine bağlı. Şimdi hemen sessiz hibrit jeneratörümüzü aktif hale getiriyoruz. Şu anda kettle'ımız Çalışmaya başladı. Heh, şu an çalışıyor. Kettle'ımızdan sıcak suyumuzu yapacağız ve kahvelerimizi sıcak sıcak içerken mangal keyfimize devam edeceğiz arkadaşlar. Ben hemen diğer malzemeleri hazırlamaya başlayayım. Biliyorsunuz arkadaşlar bu ızgaralar, bunun da videoları var benim e, kanalımda, görebilirsiniz. İçerisine biraz su koymak gerekiyor. Suyla beraber daha güzel pişmesini sağlıyor arkadaşlar. Evet. Kettle'ımız şu anda güzel suyu ısıtmaya başladı bile. Şimdi buharı da burada üzerine göreceksiniz. Kettle suyu kaynatırken size diğer modelimiz var. Onu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu sıfır beş K W'lık modelimiz. Bu sıfır beş K W'lık modelimizde kombi kalorifer kazanınızı saatlerce çalıştırabiliyorsunuz. sekiz on saate kadar kombiyi, ortalama altı sekiz saat civarında da kalorifer kazanını çalıştırabiliyor ve otomatik bir şekilde devreye girdiği için elektrik gittiğinde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadan sisteminiz çalışmaya devam edebiliyor. İşin farklı güzel tarafı bununla bağ evine, kampa, işte piknik alanlarına gittiğinizde de çok rahat bir şekilde aydınlatmanızı, işte telefon, bilgisayar e, türü cihazlarınızı saatlerce çalıştırabiliyorsunuz. Sadece aydınlatmada kullanırsanız otuz saat civarında çok rahat bir kullanım elde ediyorsunuz. O yüzden piknik için de ideal bir üründür. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. O yüzden burada e, onu da göstermek istedim. E, bunun tabii daha büyük modelleri var. Yani e, web sitesine bakabilirsiniz. sessiz enerji nokta net nokta com nokta tr olacak şekilde baktığınızda orada her ihtiyaca yönelik modelimiz var. Evet, çaydan, bizim çaycıdan arkadaşlar görüyorsunuz. Buhar çıkmaya başladı. Suyumuz kaynamaya başladı. Ama işin taşlanmış modeli arkadaşlar kesinlikle üç kilowattlık model. iki kilowattlık modeller ev için ihtiyacı karşılar. Ama üç kilowattlık modelle yapamayacağınız iş yok arkadaşlar. İçerisinde lityum depolama sistemi kullanıyoruz. O yüzden hem hafif oluyor hem çok uzun ömürlü oluyor. iki bin üç yüz defa doldur boşalt özelliği var. Bu da takriben e, normal bir nominal kullanımda normal bir kullanıcı için on on iki senelik rahat bir kullanım anlamına geliyor ki daha da fazlası olur. O ayrı bir konu ama işin e, hem uzun ömürlülüğü hem hafif olması hem de ses çıkartmaması anlamında S otuz sistemleri muazzam çözüm sağ-, sağlıyor arkadaşlar. Evet, çaycımızdaki Su artık kaynamaya başladı. Bizim için de iyi oldu açıkçası. Hem biraz da sıcağa da ihtiyaç oluyor. Hava çok temiz, çok güzel ama bir o kadar da muazzam bir soğuk var. Yanlış hatırlamıyorsam arabada yazan sıcaklık sıfır bir derece civarındaydı. Şu anda çok keskin bir soğuk var ama gerçekten değer arkadaşlar. Gerçekten değer. Zonguldak, Kozlu böyle tepelere doğru çıktığınızda bu temiz havayı, sıfır kilometre temiz havayı solumanızı gerçekten isterdim. Çok güzel. Hemen sıcak e, suyumuz da oldu. Buradan hemen kahvelerimizi yapacağız. Çaycımız şu anda suyu kaynattı. Şimdi bir de ısıtıcımız var. E, ne olur ne olmaz diye yanımızda yine bir ısıtıcı getirdik. Hemen onu da bağlayalım. Bu dört yüz watt elektrik harcayan bir ısıtıcı arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Bu ısıtıcımız da çalıştı arkadaşlar. Tabi arada ellerimizi şöyle bir ısıtmak için faydası var. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Buradan da böyle hafiften ısınmak için kullanabiliriz. Ama tabii biz buraya zaten bu soğuğu göze alarak geldik. O yüzden ne yapacağız? Şu anda mangal işlerine hemen başlıyoruz arkadaşlar. Izgaramızı açtık arkadaşlar. Evet, şimdiden hemen ısıtmaya başladı. Sucuklarımızı yerleştirelim. Ekmekler de buradaydı değil mi? Heh, onları da hemen alalım. Sucuk, ekmek. Temiz hava. Hepsi bir arada. Hemen mangal işimizi böylelikle hızlandırmış olacağız. Çöpleri sonra toparlarız. Şu an arkadaşlar iki kilowatt enerji çekerek sistemimizi çalıştırıyoruz. Motorlu jeneratör olsa şu anda bu dört kilowatt ya da beş kilowattlık bir sistem olacak ki normal standartlarla çalışabilsin arkadaşlar. Ama bizim sistemimiz bu çok rahat bir şekilde, bakın ne ses var, ne egzoz kokusu var. Hiçbir şey olmadan çok rahat bir şekilde şu anda bu elektriği alıyoruz ve şebeke kalitesinde elektrik aldığımız için arkadaşlar her şeyi çalıştırabilirsiniz. Çamaşır makinesi, kombi, bilgisayar, ne istiyorsanız rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bu sistemin bir de en güzel taraflarından bir tanesi de şu. Biz şebekeden şarj ettiriyoruz ama bunun yanında güneş panelinden de şarj oluyor. İsterseniz arabadan da şarj etme imkanımız var. Bunlar opsiyon. İsteyen olursa bunu da üzerine ekliyoruz arkadaşlar.
Üzerine bir de ne yapmak lazım? Ekmekleri koymak lazım. Bir sonraki sefere bunu şey yapacağız. Hop, şöyle koyalım. Bardakları nereye koyduk? Şu ekmekleri üzerine atalım. Bu arada arkadaşlar bilgisayarımızı da açalım ki yani sistemin nasıl çalıştığını rahat bir şekilde görün. Şu anda kablosu bağlı gördüğünüz gibi. Buradan da istersek e, müzik, işte video ne açmak istiyorsak açabileceğiz. Yani bir bağ evine gittiğinizde elektrik ihtiyacınız olmadan buradan tüm ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Yani tesisat yok, şebeke yok, işte güneş paneli koyayım. Hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Evde elektriğinizi depolayın. Sonra istediğiniz yerde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ha bir de mesela bu sıfır beş K W'lık modelin güzelliği şu. Çok hafif. Yani on on iki kiloluk bir ağırlığı var. Bunu alıp götürüyorsunuz. Çadırınızı koyuyorsunuz. Aydınlatmanızı, telefonunuzu, bilgisayarınızı şarj edecek şekilde üç dört gün sizin ihtiyacınızı karşılayacak bir enerjisi olacak. Ve böylelikle kampınızı herhangi bir enerjiye ihtiyaç duymadan rahat bir şekilde yapacaksınız. Telefonunuzu şarj edeceksiniz, aydınlatmanızı çalıştıracaksınız. Akşam e, aydınlatmanız istediğiniz kadar çalışacak, bilgisayarınız açık olacak ve bu şekilde rahat bir kullanım elde edebilirsiniz. Bu sıfır beş K W'lık özellikle o yüzden çok daha ergonomik, kullanışlı oluyor arkadaşlar. Tabii üç kilowattlık model daha fazla enerji depoladığı için, içerisine beş kilowatt elektrik depoladığı için daha büyük, altmış kiloluk bir ağırlığı var. Lityum olduğu için ağırlığı da aslında o kadar fazla değil. Tekerlek biz altında sehpa gönderiyoruz sağa sola taşımak için. İki kişi sağa sola taşıyabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bakın ısıtıcımız çalışıyor. Şu anda e, ızgaramız çalışıyor. E, kettle'ımızı çalıştırdık. E, daha ne yapalım? E, bilgisayarımız da açık arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Bak buradan şarj olduğunu da gösterebilirsin. Biraz yaklaş istersen. Bakın buradan şarj olduğunu da görmeniz mümkün. Şöyle koyalım. Başladın mı? Heh. Arkadaşlar bakın kamp içinde şöyle basit bir e, lamba sistemi yaptık. Bunu da istediğimiz şekilde böyle kullanabileceğiz. Şu an gündüz olduğu için tabii pek ehemmiyeti yok ama akşam vakti rahat bir şekilde arkadaşlar. Şöyle üstten atıvereyim. Lambalarımız da böyle rahat bir şekilde çalışacak. Şöyle iyi. Basalım düğmeye, hop. Nasıl arkadaşlar? <laughs> Lambalarımız da yanıyor. Bunu isterseniz sıfır beş K W ile de yakabilirsiniz. Ben şimdi üç kilowatt olan modele bağladım. İsterseniz direkt ona da bağlayabiliriz. Hop buraya alıyoruz. Sistem açık. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Sistem böyle. Şu an ısıtıcımız da yine aynı şekilde üç kilowatt üzerinden çalışıyor. Devam edelim. Mangalımız ne durumda? Şeyi nereye koydum ben kıskacı? Ha, buradaymış.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş kardeşim.
Geldim abi.
Uuu, süper. Arkadaşlar cızırtıyı duyuyor musunuz? Oo, süper. Evet, şu anda muazzam bir ortam oldu. Kokular, sucuklarımız tam olarak oturmuş durumda. Suları damlıyor, yağları damlıyor. Evet, birinci parti tamam. Yani şu an arkadaşlar üç dört dakika olmadı. Zaten biliyorsunuz sucuklar hemen olur. Hem de hatta biraz geç kalmışız. Biraz lafa daldık gene. Hafiften kaçırmışız. Yanmış gibi bir hissiyat oluştu bende. Ne yapacağız? Hemen onları değerlendirip gömeceğiz. Olay o. Şunları da şöyle üzerine atalım. Bunlar tamamdır. Şöyle üzerine koyalım. Ben hemen şeyleri yapayım. Tekrar soracağım. <laughs> Evet, bize afiyet olsun. Biz birazcık videoya ara vereceğiz. Sonra devam ederiz. Bakalım lambalarımız çalışıyor mu? Lambalar çalışıyor. Isıtıcıyı da çalıştırdık. Siz göresiniz diye arkadaşlar. Kettle'ımız çalıştı. Cızırtıyı duyuyor musunuz? Mangal cayır cayır çalışıyor. Bilgisayarımız da açık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz biz ara verelim. Sonra devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar birinci parti tamam. Şimdi ikinci partiye geçiyoruz. Onun bilgisini de vereyim dedim. Şunları şöyle bir yerleştirirken sen gene yaklaş bir çekiver. Vallahi güzel soğuk arkadaşlar. Muazzam bir soğuk var. Ama temiz hava <clears throat> çok iyi geliyor. Hemen şimdi bunlar kaynarken bir taraftan da kettle'ı çalıştıracağız. Bir sıcak bir şey daha açmamız lazım. Çünkü bayağı soğuk. Evet, sucuklar burada cızır cızır pişerken biz de boş durmayalım. Buradan bilgisayardan bir şeyler açalım arkadaşlar. Yani müzik açmak isterim ama maalesef telif oluyor biliyorsunuz. Onunla uğraşmak istemiyorum. O yüzden sizi gene bunaltacağım. Kendi kanalımı açacağım arkadaşlar. Şu dört kilowattlık modelimizi bir açalım. Yani buradan aslında siz video da açabilirdiniz. Müzik de açabilirdiniz. Yayınlar yapmaktayız.
Cihazlarla siz elektriğiniz gittiğinde otomatik devreye girecek. Evet, güneş çıktı. Belki ekran görünmeyebilir ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımız da açık. Evet, iftarın vakti geldi. Hemen çeviriyorum. Rüzgar çıktı. O yüzden bayağı bir soğuk vurmaya başladı arkadaşlar. Ama değmez mi? Değer. Değiyor yani. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi hemen kettle'ımızı da çalıştıralım ki buradan hemen sıcak bir şeyler içelim. Güzel soğuk çünkü. Ee, şimdi baktım iki derecelik bir sıcaklığımız var. Ee, ve çok gerçekten kesmeye başladı bizi. Şimdi kettle'ımızdaki sıcak suyumuzla beraber sıcak bir kahve içeceğiz ve rahatlatacak bizi. Sese dikkat edin. Zaten az önce ilk seferde ısındığı için şu anda hemen zaten ısınma moduna geçti. Şimdi buradan hemen kaynama, fokurdama seslerini siz de beraber göreceksiniz. Videoyu hiç kapatmayalım. Kaç dakika içerisinde kaynadığını da görsün arkadaşlar. Şöyle doğayı da gösterelim bu arada. Burası arkadaşlar Zonguldak Kozlu ilçesi. Ee, önümüzde deniz manzarası. Hemen önümüzde de gördüğünüz gibi e, buranın Çamlık bölgesi. E, yeşili kış da olsa burada görmek mümkün. Bir de üzerinde arkadaşlar kar, muazzam bir güzel bir görüntüyü bize sağladı. Beyaz örtü daha da güzel hale getirdi arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağıya doğru sağlam bir rüzgar esiyor. Yani gerçekten soğuk. Ama sıcak suyumuz da hazırlanmak üzere. Neyle yapıyoruz? Semaverdir, işte közüdür, mözüdür, hiç öyle bir şeyle uğraşmak yok. Bildiğimiz, evde kullandığımız, bildiğimiz kettle'ı şu anda doğanın ortasında kullanıyoruz arkadaşlar. Ve bunu sadece bir kere değil. Mesela o üç kilowattlık benim S on, S otuz M dört yüz modelini arkadaşlar. Burada iki üç defa, dört defa, beş defa buradaki mangal sistemini çalıştıracak bir güç bu. Yani beş kilowatt elektrik depoladığımız için arkadaşlar burada saatlerce, kilolarca arkadaşlar et pişirebiliriz. Yani öyle ben bir kere kullanayım, ondan sonra daha çalışmaz, öyle bir muhabbet yok arkadaşlar. Çok uzun süre kullanabilirsiniz. Motorlu jeneratörlerle mesela kıyaslayanlar var. Motorlu jeneratörleri arkadaşlar egzozunu nereye saklayacaksınız? Sesini nereye saklayacaksınız? Ve onun e, bu hani uygun olmayan, ergonomik olmayan yapısını nereye koyacaksınız arkadaşlar?
Şu an yayını çekiyoruz. Tabii soracaksınız neden uzağa kurdunuz veya işte mikrofonla maskelemediniz vesaire diye. yetmiş desibellik çok da gürültülü olmayan ve jeneratörümüzden şimdi güç alıyoruz. Tabii jeneratörü birazcık uzağa kurmak zorunda kaldım çünkü ses yayına gelmesin diye.
Görüyorsunuz bagajda küçücük bir ürün. Yani her arabanın bagajına sığabilecek büyüklükte diyebiliriz. İşin farklı bir boyutu, gel.
Kaynadığını da gör. Yaklaş yaklaş. Şöyle fokurdadığını görsünler arkadaşlarımız. Motorlu jeneratörlerde arkadaşlar dört saatte bir sistemi durdurup en az bir iki saat dinlendirmeniz gerekiyor. Üzerine yakıt koymanız gerekiyor. Yakıt yağ ayarını iyi yapmazsanız çalışmıyor. Bir ton sıkıntı çıkartıyor.
Hızlıca çekiyorsunuz. Eğer çalışmazsa ikinci de mutlaka çalışacaktır. Direnç hissedene kadar çekin. Hızlıca çektim. Eğer çalışmazsa. Arkadaşlar şimdi e, az önce ben jeneratörü kurcalarken fark ettim ki bir müddet çalıştırdıktan sonra zaten içerisinde yakıt karışımı hani muhakkak partikül halinde de olsa yer alacağı için e, jikle modunu almadan da çalıştırabiliyorsunuz.
Yani devamlı bakım isteyen bir sistem. Ama bizim sistemimizde ne var? Depolanan bir elektrik var. Bunu kullanıyorsunuz. Tamam, evet, bitecek. Ne zaman bitecek? Bittiğinde ne yapacağız? Güneş panelinden, şebekeden ya da arabadan şarj edebileceğiz. Bu durumda ne oluyor? Ben arabamı zaten motorlu bir jeneratör olarak kullanma gücüne de sahip olmuş oluyorum. Yani işin sonu yok arkadaşlar. Güneş paneliniz varsa tamamen sessiz olacak şekilde iki üç tane panelle bu sistemi besleyebilirsiniz, çalıştırabilirsiniz. Onun için de bir paket yapabiliyoruz. Güneş paneli paketlerimiz de var. Bunun üzerine ekstra böyle bir paketle birleştirerek kullanabiliyorsunuz. Arabadan şarj ettiğimizde ne yapıyoruz? Sistem kendini beslemiş oluyor. Aynı anda da kullanabiliyorsunuz. Yani bu işin sonu yok. Karavanlarda, bağ evlerinde, kamp alanlarında, çadırlarda, her yerde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bu sıcak suyu yani doğa odunla falan yapmak istesek herhalde yarım saat, bir saat en az uğraşırız arkadaşlar. Ama beş dakika sürmedi. Ne kadar sürdü video bilmiyorum, artık bakarsınız arkadaşlar. Toplamda iki dakika sürmedi yani.
Rüzgar da var ya abi de.
Tabii rüzgar da var. Soğuk, havanın soğuk olması da var ama ona rağmen bizim öyle bir sıkıntımız yok. Uf, şuna bakın ya. Evet. Al kardeşim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yine arkadaşlar merak ettiğiniz sorular olursa videonun yorum kısmından yazabilirsiniz. Aynı şekilde şirket numaramız sıfır sekiz yüz elli üç yüz on dokuz bin yetmiş bir arayabilirsiniz. Aynı şekilde normal gene iş hattımız, WhatsApp hattımız var. sıfır beş yüz kırk altı iki yüz yetmiş üç yetmiş yedi kırk dokuzdan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.
Uhu, süper hava. Dikkat abi, buz tutmuş onu.